Bu hanımefendiyi mi arıyordunuz?
Kumandanım.
Tutuklayın.
Oo!
Gelmemişler daha.
Bizden önce gelirler diye düşünmüştüm.
Ya başlarına bir şey geldiyse? Yakup enişte annemler nerede?
Zekanıza güvenerek yanılmışsın Cevdet. O yüzden geleneksel yöntemlere başvurmak zorunda kaldım.
Ne yaparsan yap. Hiçbir şey öğrenemeyeceksin.
Hiç değilse denemiş oluyoruz. Devam edin. Meğer Simirli'de, Simirli'de seni ne çok seviyorlar imiş Cevdet. Ama ne yazık ki bu bağırışlarını duyamayacaklar.
Kumandanım, teknemiz açıkta demirli. Sizi bekliyorlar. Hemen gitmemiz lazım.
Hadi. Hadi gidelim, bizi bekliyorlar.
Beklesinler, annemler gelmedi daha.
Hilal bekleyemeyiz. Yunan gemisi her an bizi fark edebilir, hadi.
Ne yapacağız? Annemle Leon'u burada mı bırakacağız?
Yakup, Hilal haklı, nasıl bırakırız burada?
Burada bekleyince de onlara bir faydamız olmayacak ki, hadi.
İzmir'e dönelim o zaman, bulalım onları ya da babamın yanına gidelim. Bilmiyorum, bir şey yapalım lakin bana tekneye binelim deme Yakup enişte.
Yıldız. Yıldız. Hilal ikna et, gözünü seveyim ne olur.
Yakup sen sahiden annemleri burada mı bırakalım diyorsun?
Yıldız başka çaremiz mi var? İzmir'e dönersek muhakkak yakalanırız. Bu ikinizin de son şansı.
Yok. Olmaz. Ben istemiyorum artık bundan sonra ayrı gayrı.
Yıldız.
Ya buradan beraber kaçarız ya da kalırız burada İzmir'de.
Yıldız babanız ikiniz de bana emanet etti. Sizi sağ salim cepheye götürmek benim boynumun borcu bak. Bak kayık da burada bizi bekliyor. Şimdi annenleri aramaya kalkarsak başımıza ne geleceği de belli değil Yıldız. Yıldız pişman oluruz. O kayığa niye binmedik diye pişman oluruz. Keşke gitseydik diye pişman oluruz Yıldız. İyi düşün. Bak hem İzmir bu haldeyken aynı anda aynı yere gitmek kolay mı?
Annemle Leon ne olacak?
Onlar da gelmenin başka bir yolunu bulurlar hadi.
Kumandanım, artık gitmemiz lazım.
Hadi Yıldız gözünü seveyim. Hadi.
Tamam. Tamam. Hilal.
Abla bir de sen başlama.
Ya annemleri bulmaya çalışırken yakalanırsak?
Yakalanırsak yakalanalım.
Yakalanmamız değil ki sorun. Bak o zaman bizi babama karşı kullanırlar. Babamın da vazifesi tehlikeye girer.
Abla annemleri burada nasıl bırakacağız?
Annem bugüne kadar birçok şeyin üstesinden geldi. Bak eminim bunun da gelir. Hem, hem bak babam annemi yalnız bırakmaz. Leon desen herkesin gözünde hala bir Yunan askeri. Bizim gibi tehlikede değil o. Bak ben kendi canımızı kurtaralım diye gidelim demiyorum sana. Eğer biz yakalanırsak sonu belli olmayan bir felakete dönüşür. Gitmemiz lazım.
Hadi yüklenelim. Topla kürekleri. Onu da topla. Hadi.
Ne var? Kumandan. Gelsin. Asker sen dur. Leon hoş gelmişsin.
Kumandan. Aradığınız kişilerden birini getirdim.
Getir o halde.
Hem de en çok işimize yarayacak olanı bulmuşsun Leon. Aferin. Çıkabilirsin sen. Azize Hanım, gözlerimiz yollarda kaldı. Bize veda etmeden nereye gidecektiniz? Ama lafı uzatmayalım, öyle değil mi? Ee Cevdet, hala konuşmamakta kararlı mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.